Arkadaşlar merhaba. Albert Helmann karşınızda. Kamerayı yan tutmayı öğrendim. Teşekkür ederim hepinize. Bugün sizlere güzel arabam Chevrolet Suburban iki bin yirmi model tanıtacağım.
Gördüğünüz gibi ekranı yan tutuyorum, siyah çizgili olmuyor. Arabamız iki bin yirmi model Chevrolet Suburban. Uzun kasa. Tam bu virüs öncesinden e, birkaç gün önce aldım. Birdenbire bu virüs oldu. Jantlar on sekiz jant. iki yüz altmış beş kalınlıkta. altı civatalı. Gördüğünüz gibi emniyet civatası var. Kimse bu arabanın çalamaz. Ön ve arka disk fren. Zaten Amerika'da hep disk fren var. Kampanalar artık kalmadı biliyorsunuz. Uzun kasa modeli. Arabada çekme topuzu var. Sonradan koydum. Yaklaşık iki tona kadar römork tekne çekebilirim. Arka bagajında gördüğünüz gibi iki Rottweiler, iki Rottweiler çok güzel takılabilirler. Onları zaten parka götürüyorum. Bir önceki arabamda burada otomatik düğme vardı, basıyordunuz. Fakat kırılınca iki bin dolar masrafı var. Onun için en güzeli arabanızı basit almanız. Bütün bu özellikler sonra bozuluyor ve çok pahalı. Biliyorsunuz benim limuzin şirketim var, Helmann. Kendi logomu yaptırdım arabaya. Hadi arabanın içine bakalım. Giriş buradan. Orta bölümde üç yetişkin rahatlıkla oturabilir. iki kişi oturursa bardak koyma yeri var. Fazla bir şey değil. Arkada genelde çocuklar oturuyor ama üç yetişkin de çok güzel bir şekilde sığabilir. Herkesin kendi özel kliması var. Klima kontrolü de orta kanaldan yapılabiliyor. Kısmı da gayet basit. Gördüğünüz gibi airbagler arabanın her tarafında var. Toplam sekiz tane Bose hoparlörü var müzik sistemi olarak. Arabamın iç özelliklerini anlatmadan önce Amerika'daki araba piyasasından bahsetmek istiyorum size. Amerika'da arabalar çok ucuzdur. Hiçbir değeri yok kesinlikle. Çünkü burası tüketici bir ülke ve herkes, eee, araba alıp üretip satmak istiyor. Eee, ilk arabam iki bin dört model Lincoln.
Arada unutmadan söyleyelim, bu arabayla bütün Amerika'yı baştan aşağı dolaştım arkadaşlar.
S U V'di. dört nokta sekiz benzinli V sekiz motorlu. Müthiş bir arabaydı. Fakat burası Amerikan hayatı. E, herkes arabasını, e, <laughs> senede bir değiştiriyor. O yüzden biz de değiştiriyoruz. E, o arabanın sayesinde, e, hurdalıklara gidiyordum. Çünkü eski bir modeldi. Bazı parçalar eskiyordu. O normal, e, Lincoln parçacısından almak çok çok pahalıydı. Çeşitli hortumlar falan filan alıyordum. Hoşuma gidiyordu. Her zaman, e, araba, e, hurdalıklarını çok severim. Çok çok ilginçtir. Arabada özel bir, e, ilgi alanı tabii ki. E, neyse, e, orada parçalar buluyordum, yapıyordum.
Fakat o araba artık yeterli olmamaya başladı. Artık ticari kısma girince. Ondan sonra iki bin, e, iki bin on altı model Yukon, G M C Yukon
Bu arabada her zaman hayalini kurduğum bir arabaydı. Aşıktım ona.
aldım. Bu arabanın tamamıyla aynı. Özellikleri aynı fakat o biraz daha, e, aksesuarlıydı. dört çarpı dörttü. Kısa kasaydı.
Bu arabada krom paketi vardı. dört çarpı dört çok çok güzel bir arabaydı.
E, arka ko-, arka bagajı böyle büyük bir bagajı elde edebilmek için, e, arka koltuğu yatırmak gerekiyordu. Tabii ticari işler yapınca limuzin hizmetinde, e, arabanızı büyütmek istiyorsunuz. O araba ama hayatımda hep hayalini kurduğum arabaydı.
Bence dünyadaki en seksi ön tasarım.
E, biraz daha özellikleri vardı. Önde kamerası vardı. Bu kamerası sayesinde siz şeritlerden çıktığınız zaman direksiyon ve koltuk titriyordu. Sizi uyandırıyordu. İki kere hayatımı kurtardı diyebilirim. Kesinlikle iki kere uykuya daldım. Gece geç saatlerde. Ee, o yüzden böyle şeyler aslında hayat kurtarıyor. Tek, yeni teknolojiyle hayat kurtarıyor. Gerçekten önemli. O arabanın da fotoğraflarını paylaşıyorum. Şimdi arabamıza tekrar geri dönelim. E, motorunu birazdan size göstereceğim. beş nokta üç benzinli V sekiz, sekiz silindirli, e, bir motor. Çok güçlü. dört yüz yirmi beygir ve dört yüz, e, torku var. Bu Amerika'da arabalar büyük, ağır. Bu araba yaklaşık, e, dört tona geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Chevrolet Suburban, e, web sitesine bakarsanız daha çok bilgi elde edebilirsiniz. Ve en basit modeli. E, bileceğin, bildiğiniz Şahin modeli. Koltuklar deri değildi. Ben zamanında, e, İstanbul'da, e, limuzin şirketim vardı. Mercedes Vito'ları almıştık. Mercedes Vito.
Orta konsoldaki şampanya barı benim tasarımım.
E, kusura bakmayın, bazen susuyorum konuşurken. E, Mercedes Vito'larımızı almıştık, e, ve boş kasa almıştık ve Bursa'da yaptırmıştık. Arabanın içinde yok yoktu. Benim evde, e, <laughs> tüplü televizyon vardı. Arabada böyle bzzzt anka-, <laughs> inip kalkan, e, plazma televizyonlar vardı.
Bu araba ile birçok ünlünün turnelerini de yapmıştık.
E, çok güzel bir ortamla beraber o işi yürüttük. Daha sonra, e, birdenbire bir yirmi beş bin euro lisans parası diye bir şey getirdiler. E, bir arabanız da olsa, e, bir araba filonuz, kiralama filonuz da olsa ödediğiniz lisans ücreti yirmi beş bin euroydu. Gerçekten çok fazla. Tabii bunun amacı küçük esnafları, e, destekleyeceğine piyasadan silmek. Böylelikle kendi yandaşları diyeceğim, başka bir şey demeyeceğim. Daha çok para kazansınlar diye. Çok ayıp, hiç helal değil, hakkaniyetli değil. Neyse, o işi bitirmek zorunda kaldık. Yapabilecek bir şey yok. Hayata devam etmemiz lazımdı. Bunu da arada anlatmış oldum. Ee, bunun dışında bu arabada Bose müzik sistemi var. sekiz tane hoparlörü var. Biraz açalım, radyoyu dinleyelim bakalım. Çok çok keyifli bir araba. Ee, kliması zaten Florida ikliminde çok nemli ve sıcak bir iklim. Klimasız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evde klima var. Arabaya çıktım. Klima terden artık mahvoldum. Sizlerle güzel Florida yollarını paylaşmak istedim. Aracımızın göstergesi bu. Özelliklerini daha sonra izah edeceğim. Otomatik farlar var. Şu kısımda dört çarpı dört. Gerçekten çok ilginç. Solda farlar, sağda diferansiyel düğmesi. Çok çok ilginç. Şanzıman düğmesi vardı. Florida her yer çimenliktir, her yer yeşilliktir. Burada e, çok su alır, yağmur yağar, nemlidir. Görüyorsunuz ne kadar güzel, huzur dolu yerler. Evler tek tiptir. Yan yana evler de olabilir. Arabalar burada büyüktür. Bakın kocaman geniş asfaltlar. Ee, başka türlü bu koca koca arabalar e, sığmaz. Gördüğünüz üzere şurada ne kadar geniş. Görüyorsunuz kırmızı ışıkta kimse korna çalmaz. Herkes bekler. Shell benzin istasyonu bir nokta sekiz. Demin yarım kaldı. Ee, benzin şu anda bir galonu bir nokta sekiz dolar. Yani litresi kırk beş sent. Ne kadar güzel değil mi? Burada hep tek tip evler var. E, Florida'nın bir özelliği de burada hep e, arada nehirler var, kanallar var. Benim evde biliyorsunuz göl kenarı yanında. Aslında bildiğiniz <laughs> göl kenarı çok lüks bir şey değil. E, burada herkesin evinde bir kanal var. E, onun için beni çok çok zengin zannetmeyin. Gönlüm zengin benim.
Görüyorsunuz hız sınırı kırk beş mil. Bana bakıyoruz kırk beş, kırk iki hatta. Burada sıkıysa bu sınırları geçin arkadaşlar. Trafik cezaları inanılmaz inanılmaz pahalı. Ee, kimse kuralların dışına çıkmaya cesaret edemiyor. Bunun dışında ehliyetinize kötü puanlar yiyorsunuz. Yeniden ehliyet çıkarmak iki bin üç bin dolar vesaire. Ee, o yüzden herkes sakin kullanıyor. Zaten bu yolda yani basıp ne olacak? Ne kadar güzel ağaçların arasında güzel güzel gidiyoruz. Niye basacağız? Niye bu kadar hız tutkunu? Nedir bu birbirimizi sollamamız, birbirimize bağırmamız, hakaret, öldürmeye varan gereksiz bir hırs ve ego. Yani bunu ancak cahiller yapar arkadaşlar. Trafikte ne işiniz var? Niye insanları sıkıştırıyorsunuz? Motosikletleri, adamın çocuğu var, bayanlar vesaire. Niye böyle insanları üzüyorsunuz, korkutuyorsunuz, terör yapıyorsunuz? Yani yapmayın, yapmayın. Gerçekten yapmayın. Centilmenler, biz centilmenlere yakışmaz bu. Bu böyle bir şey. Benim yaşadığım bölge böyle. Buradan dümdüz giderseniz dün gittiğimiz sahile gideriz. Ee, Romeo Giulietta Pro'sunu tanıttığım sahile gideriz. on beş dakika sürer. Ne kadar güzel değil mi? Her taraf, herkes evler, gökyüzünü yüz seksen derece görebiliyorsunuz. Hiç apartmanlar, gölgeler vesaireler yok. Tabii ki bu bölgede. Ee, şehir merkezinde var sadece. Yüksek katlı binalara sadece ve sadece şehir merkezlerinde müsaade ediyorlar. Ee, onun dışında herkes burada, e, tek katlı evlerde yaşıyor.
Park haline almak için yandan vitesinizi kırk beş derece park haline sokuyorsunuz. Çok önemli.
Devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere altı bin devire kadar devir sayacı var. Unutmayın bu araç benzinli bir araç ama büyük olduğu için, e, deviri daha az. Benim motosikletim vardı. on iki bin, e, devire kadar gidiyor. yüz yetmiş beş beygir. Fotoğrafını paylaşırım.
Honda C B R X X bin yüz yüz yetmiş beş beygir.
E, gördüğünüz gibi araba zaten yepyeni. E, akü biliyorsunuz on iki volt olması lazım. Tam yerinde. Hararet normal. Benzin dün almıştık Allah'tan. E, yağ oranı da güzel. Arabamız gördüğünüz üzere şu anda üç bin beş yüz milde, beş bin milde, e, ilk yağ değişimi yapacak. Kilometre sıfır. Size bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Direksiyon kollarında böyle, e, kumandalar var. Ses, telefon, e, ve ön bilgisayarı kontrol ediyor. Bakalım nelerimiz varmış. E, bu boş. Burada, e, average yani ortalama, e, yakıt tüketimi şu anda on sekiz nokta yedi M P G.
E, fena değil aslında bu kadar büyük bir araç için. E, kaç kilometrede kaç yakıyor derseniz hesaplamam lazım. E, ve burada gördüğünüz üzere V sekiz var değil mi? V sekiz yazıyor burada. Şimdi araba normalde kalkışlarda V sekiz. Bu arabanın bir özelliği var. Düz yolda sabit hızla giderseniz, e, birdenbire V dörde düşüyor. Yani dört silindiri durduruyor ve dört silindirle sabit hızla gittiğiniz zaman yakıt tüketimini yarıya düşürüyor. E, çok çok akıllı bir teknoloji. Nasıl yapıyorlar çok merak ediyorum ama gerçekten çok güzel. Daha sonra lastik basınçları otuz yedi normal. yüzde elli üç yağ, e, basıncı var. E, şimdilik iyi. yüzde yirmiye kadar düşebilir bu araçta. E, dün benzin aldım. altı yüz mil, yani bir depoyu, e, el, baştan sıfırdan, e, bomboştu neredeyse. elli dolara doldurdum. Biliyorum yani dokuz yüz kilometre çok güzel. Gerçekten yakıt tüketimi muhteşem. E, daha sonra işte birinci trip, ikinci trip ve tekrar şey. E, bu araba biraz daha basit. G M C'de, e, işte süspansiyon ayarları. Onda Cadillac, e, özel, e, süspansiyonları vardı. Birbirinden bağımsız Cadillac süspansiyon sistemi. E, ama bunda yok, problem yok. E, farlar otomatik gündüz gece çalışıyor. dört, e, dört çarpı dört düğmesi buradaydı G M C'de. Bazen ışıkla <laughs> şanzımanı karıştırıyorsunuz. Önemli değil bunlar. E, görüyorsunuz kumandalar, kapı kumandası, çocuk kilidi, çocuk cam kilidi. E, gördüğünüz üzere burada, e, Star On diyor. Star On bir düğme, bir şirket. Siz buraya te-, e, açıp durun bir telefon açalım. Telefonla açıyorum.
Connecting to OnStar.
Gördünüz mü? Şimdi kapıyorum. OnStar hizmeti size navigasyon, e, ve diğer şeylerde hizmet veriyor. Bunun dışında S O S var. Acil durumda basıyorsunuz. Kaza, Allah korusun veya arabanın, e, kaçırılması vesaire, tehlike anında basıyorsunuz. Size direkt arabadaki, arabanın içinde bulunan G P S üzerinden acil yardımı gönderiyorlar. Tabii arabamızda maşallahımız var, nazar boncuğumuz var. Biz Türk'üz, tekrar tekrar söylüyorum. Arabaya bir kamera koydum. Ön ve arkayı gösteriyor. Arkada yolcuların ve köpeklerin durumu. Önde de, e, Allah korusun kaza anında. Ön kamerayı koymak çok önemli arkadaşlar. Siz de koyun. E, kesinlikle kesinlikle burada başıma üç tane talihsizlik geldi. Kaza geldi. Kendi is-, e, masumiyetimi, e, bu kamera sayesinde ispatladım.
E, gerçekten çok önemli. Bir kere üç tane araba kiralık çocuklar önümde kaza yaptılar, yarışıyorlardı. E, ben de bir tanesine çarptım çünkü benim araba çok büyük. E, bir önceki Suburban'ımla çok büyüktü. Ağır araba, duramadım. Ama Allah'tan sadece tampon içeri girdi. Çok iyi frenleme yaptım. E, diğer yolcularım da aynı şeyi söyledi. E, fakat e, kaza bu. Belli olmuyor. E, mahkemeye çıktım. Mahkemede bu görüntüleri gösterdim. Suçsuzluğumu ispatladım. Burada arka yolcuları görebilmeniz için, özellikle çocukları görebilmeniz için bir ayna var. Biliyorsunuz gözlük. Arabamızdaki müzik sisteminden bahsetmiştik. E, kendi U S B bağlantınızla da müzik bağlayabiliyorsunuz. Çok çok güzel. Bunun dışında müzik, telefon, navigasyon ve e, bağlantılar var. Gerçekten çok çok güzel, eğlenceli. Klimamız gerçekten çok etkili bir klima var. E, çok çok iyi soğutuyor. Bu arabada tamamıyla e, belki yedi belki sekiz tane U S B bağlantısı var. Arkadaki bölümlerde de var. Bardaklıklar belki de dünyanın en büyük, e, hacimli <laughs> koltuk altı deposu diyelim. Bunun dışında torpido gözü de var. Torpido gözü ayrıca. Arabamızda casus filmlerine özel bir şey var. Aha, gizli bölme. Buraya paralarınızı vesaire koyabilirsiniz. Ya da atom bombası saklayabilirsiniz. Evet, Chevrolet'imizin motoruna bir bakalım. Chevrolet beş nokta üç sekiz silindirli, sıralı sekiz silindirli değil ve sekiz silindirli motor. Yepyeni. Görüyorsunuz akü, ee, şey, klima, klima, hava filtresi buradan geliyor. Temiz hava veriyor. Hava filtresinizi kendiniz değiştirebilirsiniz. Elektrik kutusu, aa, su, radyatör. Gerçekten çok başarılı bir motor.
dört yüz yirmi beygir, dört yüz tork. Bu arabada en çok sevdiğim özelliklerinden biri de bagajda böyle bir outlet olması. Pikniğe geldiniz. Telefonunuzu şarj etmek istiyorsunuz. Kablonuzu bağlarsınız.
Diyelim ki bagajdan küçük bir şey almak istiyorsunuz. Bütün kapağı açmak istemiyorsunuz.
Şurada bir düğmesi var. Hop, cam açıldı. <clears throat> Suyumu aldım. Çok güzel. Aynı zamanda arabada koltuk ileri geri, yukarı aşağı ve sırt desteği.
Bu güzel bölgeyi size tanıtmama izin verin.
Butonları var.
Burası Bal Harbour. En büyük zenginler buralarda oturuyor. Şurada gördüğünüz üzere kö-, e, denizin manzarası birazdan göreceğiz. Deniz var ve bu sahile, parkın devamında sahilde villalar siteleri var. Evler on beş milyon dolar civarında geziyor. İnsanlar buraya teknelerini bağlıyorlar. Bakın güneş batımı ne kadar güzel. Florida çok çok güzel bir yer. İnsanlar burada teknelerini bağlıyorlar. Ee, çok çok zenginler var. Burası Saint Regis Oteli. Tüm zenginlerin, ama ne kadar zenginler bilmiyorsunuz, e, kaldığı bir rezidans. İçten bir geçelim, bir gösterelim. Aslında bina olarak bizim Türkiye'mizde çok çok daha güzel binalar var ama insanların burada lüks yaşamları gerçekten, e, Türkiye'ye göre kat kat daha fazla. Burada insanlar arabalarını park etmezler. Herkeste vale vardır. Valeleri verirler. Park başına beş dolar. Şimdi hepinizi düşünüyorum. Herkes Amerika'ya gelip vale olmak isteyecek. Vallahi fena değil. Günde üç yüz dört yüz dolar kazanıyorlar. Fena hiç para değil. Çok güzel bir akşam gezintisi yapıyorum. Birazdan deniz manzarasını göstereceğim. Bu büyük binalarda Miami'deki çok çok büyük zenginler oturuyorlar. Biliyorsunuz burası para aklama yeri. Zamanında insanlar çok paralar aklamışlar. Görüyorsunuz deniz kenarındaki evler. Bu evlerde villalar, yalılar böyle sahil boyunca uzanıyor. Ve burada arkada bir site var. Oraya maalesef giremem. Özel izin gerekiyor. E, fakat insanlar orada e, çok çok büyük, en büyük zenginler oturuyorlar. Burası Beverly Hills gibi. Trump binaları da var buralarda. Burada yaya geçidinde eğer durmazsanız ayvayı yediğinizin halidir arkadaşlar.
Kesinlikle ve kesinlikle yayaya durmanız lazım. Burada durmazsanız ehliyetiniz gider. Bal Harbour Shops diyor. Burada dünyanın en büyük dizaynları, e, ve, e, giyim mağazaları var. Şu anda korona dolayısıyla kapalı. Ama inanın restoranlarda adam başı burada adam başı, çok samimi söylüyorum, atmıyorum, beş yüz dolara yemek yersiniz. Alt tarafı bir parça et yediniz. Burası da Surfside. Surfside bölgesi. Şu anda o kadar sakin ki inanamazsınız. Burada hep kafeler, restoranlar, bizim Bağdat Caddesi gibi. Çok çok güzel. Fakat şu anda çok sessiz. Ee, belki Ferrari'ler, Bentley'ler birazdan geçecek yanımızdan, size göstereceğim. Şu anda gördüğünüz üzere V dört çalışıyor. Yani V dört. Şu anda dört silindir üzerinde gidiyor araba. Bakın bir gazlanalım. Ver, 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 ver. V sekize döndü, görüyor musunuz? Hızlı hızlı. V sekiz yavaşlıyoruz. kırk mil hızı var. Görüyor musunuz? V dörde geçti. Çok güzel.
Arkadaşlar bir anımı anlatmak istiyorum. <clears throat> Bir gün e, benim G M C Yukon'la e, Miami'de bir B M W M üç ve bir Lamborghini arasına girdim. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Bunlar tabi ara gaz veriyor, yarışacaklar. Ben de araya girdim sakin sakin. Tam sarı yandığında üç bin deviri verdim. Freni bir çektim. Bir bastım. Gelecek <laughs> bir sonraki kırmızı ışığa kadar ben bunların hepsinin tozunu dumana attım. Ondan sonra çocuklar geldi yanıma yaklaştı. Dedi ki ne oluyor ya, nasıl geçti bizi ya bu kocaman arabayla? Ya kardeş dedim, bizim e, arabada araba güzel ama biz İstanbul şoförüyüz. <laughs>
Arkadaşlar bu arabanın bu kadar konforlu olmasının sebebini anlatayım size. Şu gördüğünüz süspansiyon sistemi. Kendisinden, e, birbirinden bağımsız, yaylı. E, bu araba tabii çok büyük, iki yüz altmış beş, e, genişlik ve altmış beş yanak var lastiklerde. Gerçekten çok rahat, konforlu bir sürüş sağlıyor. Aynı zamanda bir hafta kullandıktan sonra kendinizi mini kullanmış gibi hissediyorsunuz. Kullanması gerçekten çok pratik.
Hikaye anlatayım arkadaşlar. Ben sekiz on yaşlarındayken, çocukken sokaklarda oynarken bir Osman amcamız vardı. Osman amcanın çok mükemmel bir Chevrolet Bel Air vardı. elli yedi model.
Bizi getirirdi, cilalardı vesaire. Hadi çocuklar binin, dondurma yemeye gidiyoruz. Bütün çocuklar doluşurduk. Ee, sonra bize adam dondurma ısmarlardı. Kim bilir nerede Osman abi. Sevgiler. Arkadaşlar bir ara C B R bin yüz X X eski motosikletimle ilgili bir video yapacağım. Bu fotoğrafı unutamayacağım. Yunanistan'a tek başıma gitmiştim. on iki saatte Atina'ya. Çok güzel bir yolculuktu. Kendi başıma yine bavulları koymuşum arkaya. Kaskım, müziğim kulağımda. Çok mükemmel bir geziydi. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Albert Helmann, Centilmenler Kulübü Instagram sayfam. Ee, çok yakında canlı sohbet yapacağız beraber. Ee, inşallah. Ee, her gün benden pro, e, videoları beklemeyin lütfen. Sizin yüzünüzde hasta olacağım. Haftada bir pro içiyorum. Ama söz, içtiğim zaman sizlerle paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler.